An Ebi Hureyre radıyallahu anhu anin nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem kal men sâme ramadâne imanen ve ihtisaben gufire lehu ma tekaddeme min zenbi. Kim Ramazan orucunu inanarak ve sevabını yalnız Allah'tan bekleyerek tutarsa geçmiş günahları affolunur. Şimdi bu geçmiş günahları affolunur pek çok hadis-i şerifte var. Abdest alırken, elimizi yıkarken ellerimizle işlediğimiz günahlar affolunur. Yüzümüzü yıkarken yüzümüzle işlediğimiz günahlar. Ayağımızı yıkarken peki estağfirullah dedik affolundu. Abdestle affolundu. Umreyle, haçla, namazla, oruçla hepsinin derecesi ayrı. Yani elinizi yıkarsınız, temizsiniz. Bir de sabunla yıkarsınız. Bir de keselenirsiniz. Yani temizlenme çeşit çeşit. Umretun ila umra keffaretun lima beynehuma. Bir umre yaparsanız, ondan sonra bir umre yaptığınızda arada geçen günahlara kefarettir. Umretun fi Ramazane ta'dilu hacceten ma'i. Ramazan'da yapılan bir umre benimle yapılan bir hacca eşittir buyuruyor Aleyhisselatü Vesselam. Ama Ramazan ayı içinde olacak. Yani bayramdan sonra yapıldığı takdirde o çeşit sevap elde edilmiyor. Umre'ye gidiyor adam. Ya diyor Ramazan günleri çok pahalı. Bayramın ikinci günü umre yaptım diyor. O sevaba erişemez. Ramazan ayında yapılan umrenin sevabı başka.